Üstün yetenekli olmak kulağa harika gelir. İnsanlar bunun yüksek notlar almak, her konuda başarılı olmak ya da herkesten daha zeki görünmek anlamına geldiğini düşünür. Ama gerçek şu ki, birçok yetenekli insan hayatı boyunca bunun farkına bile varmaz. Psikoloji bize şunu gösteriyor. Gerçek yetenek her zaman parlamaz. Bazen sessizdir, bazen yanlış anlaşılır, bazen de sıradan sanılır. Bu videoda, üstün yetenekli olduğun halde bunun farkında olmamanın 10 işaretini anlatıyorum. 1. Her şeyi derinlemesine düşünüyorsun. Zihnin nadiren susar. Basit bir konuşma bile kafanda defalarca döner. Bir karar verirken herkes, çok abartıyorsun, der ama sen tüm ihtimalleri görürsün. Psikologlar buna aşırı bilişsel işlemleme der. Bu bir zayıflık değil, beyninin detayları doğal olarak yakalamasıdır. Ama bu durum seni sık sık kararsız ve yorgun hissettirebilir. Ki küçük sohbetler seni yorar. Hava durumu, dedikodu ya da yüzeysel konuşmalar. Bunlar seni tüketir. Sen daha çok neden, nasıl ve ya şöyle olsaydı sorularını seversin. Bu yüzden insanlar arasında olsan bile kendini yalnız hissedebilirsin. Çünkü zihnin derinlik ister. Psikolojide bu, derin bilişsel ihtiyaç olarak tanımlanır ve yetenekli bireylerde çok yaygındır. 3. Çok erken sıkılıyorsun. Bir konu seni ilk başta heyecanlandırır ama hızlıca kavradığında ilgin aniden düşer. Bu yüzden insanlar seni istikrarsız ya da çabuk vazgeçen biri sanabilir. Oysa sorun tembellik değildir. Beynin yüksek uyarım ister. Yeterince zorlanmadığında ilgisini kaybeder. 4. Kendinle ilgili sürekli şüphe ediyorsun. Dışarıdan bakıldığında yetenekli görünsen bile iç dünyanda başka bir ses vardır. Ya aslında sandıkları kadar iyi değilsen? Bu durum psikolojide impostor sendromu olarak bilinir. Yetenekli insanlar, bildiklerinin farkında oldukları için bilmediklerine de daha çok odaklanır. Bu da kendini küçümsemeye yol açar. 5. Duyguların yoğun ve derindir. Bir film seni günlerce etkileyebilir. Birinin yaşadığı acıyı, sanki sen yaşıyormuşsun gibi hissedebilirsin. Bazen neden bu kadar etkilendiğini bile anlayamazsın. Yüksek empati ve duygusal hassasiyet göstergesidir. Birçok yetenekli insan, başkalarının duygularını bilinçsizce taşır. Bu da duygusal yorgunluğa neden olabilir. Hatta otoriteyi sorgularsın. Sadece böyle olduğu için, açıklaması sana yetmez. Kuralları, gelenekleri ve söylenenleri sorgularsın. Bu yüzden bazen asi, zor ya da ukala olarak etiketlenebilirsin. Ama psikolojiye göre bu, bağımsız düşünme yeteneğidir. Yetenekli bireyler, bilgiyi olduğu gibi kabul etmek yerine test etmek ister. 7. Mükemmeliyetçisin ama bunu kimse fark etmez. Dışarıdan rahat görünürsün. Ama kendi içinde standartların çok yüksektir. Bir işi iyi yapmak seni tatmin etmez, kusursuz olmalıdır. Psikologlar buna uyumsuz mükemmeliyetçilik der. Bu durum başarıyı artırabilir ama aynı zamanda sürekli bir yetersizlik hissi yaratır. 8. Zihnin sürekli bağlantılar kurar. Bir konu seni başka bir konuya götürür. Bir düşünce, 5 farklı fikri tetikler. Bu yüzden bazen anlatırken dağınık görünebilirsin. Ama bu, yüksek çağrışımsal zeka belirtisidir. Yaratıcılık ve yenilik tam olarak buradan doğar.
9. Kendini hiçbir yere tam ait hissedemezsin. Farklı ortamlara uyum sağlarsın ama tam olarak evde hissetmezsin. Çünkü senin düşünme hızın, ilgi alanların ya da bakış açın çoğu ortamdan farklıdır. Bu durum, yetenekli bireylerde sık görülen varoluşsal yabancılaşma ile ilişkilidir. Bu bir kusur değil, farklı bir algı seviyesidir. 10. Potansiyelini kullanmadığını hissedersin. Hayatın olması gerekenden daha küçük geliyor olabilir. İçinde daha fazlası olduğunu hissedersin ama bunu tam olarak nasıl kullanacağını bilemezsin. Bu his, genellikle fark edilmemiş yeteneklerin işaretidir. Potansiyel bastırıldığında huzursuzluk yaratır. Eğer bu video sana kişisel geldiyse, şunu bil. Sorun sen değilsin. Üstün yetenekli olmak, her şeyi kolay yaşamak demek değildir. Dünyayı daha katmanlı görmek demektir. Daha derin hissetmek, daha fazla sorgulamak. Bu bir yük gibi hissettirebilir. Ama doğru sınırlar, doğru insanlar ve doğru yönle, bu özellikler büyük bir güce dönüşür. Sen fazla değilsin. Sadece çoğundan daha derin düşünüyorsun.